Çocuklar merhaba. Bugün Yiğit Ömer'in doğum gününü kutlayacağız. Anneciğim ne yaptın sen? Bardağı bana attı çocuklar. Yiğit Ömer'in 2 yaş doğum gününü kutlayacağız. Hem de neyli çocuklar biliyor musunuz? Yiğit Ömer size kopya verdi şu anda. Harika kanatlar. Evet, konsept harika kanatlar değil mi anneciğim? Ay yine bana attı. Şimdi size aldığımız eşyaları göstereceğiz tamam mı doğum günü için? Anneciğim bardağı bana verir misin onu? Bakın çocuklar, bakın bakın. Harika kanatların bardağını aldık biz doğum günü için Yiğit Ömer'e. Gördünüz mü? Jet var, Jerome var, Albert var, Dizzy var, Donnie var. Hepsi var bu bardakta. Diğer sürprizimiz neydi biliyor musunuz? Ta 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 tam. Harika kanatların tabağı arkadaşlar. Bakın. Hepsi var arkadaşlar. Hepsi var. Astra bile var. Gördünüz mü? Yiğit Ömer bu da senin tabağın anneciğim. Bunu masana koyacağız. Arkadaşlarınla onunla mama yiyeceksin aşkım. Ve ne geldi biliyor musunuz? Sıra peçetede. Bu da harika kanatların peçetesi. Bakın şimdi Yiğit Ömer kayboldu. Yiğit Ömer burada. <laughs> Yiğit Ömer kayboluyor. Yiğit Ömer burada. <laughs> Yiğit Ömer kayboldu. Harika kanatlar geldi. Yiğit Ömer gelsin. Ay, Yiğit Ömer geldi ya. Bakın arkadaşlar bunu da alın ve son olarak bunları da lokumların üstüne koyacağız arkadaşlar. Çok güzel kürdanlar gördünüz mü? Aynı bunda da hepsi var. Jet var, Jerome var, Donnie var, Dizzy var. Ama Albert falan yok. Bunda sadece 4 tane varmış Yiğit Ömer. Al anneciğim. Aşkım peçeteyi ağzına alırsan biz nasıl kullanacağız onları ya? Ve bakın çocuklar. Şimdi harika kanatlar kırmızı mavi ya. Biz de Yiğit Ömer'e ne yaptık biliyor musunuz? Bakın şimdi balon yağmuru yapacağım Yiğit Ömer'e. Ta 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 tam. <laughs> Balonlar. Bir daha yapalım mı anneciğim? Bir sürü balon aldık arkadaşlar. Bir sürü. Bakın şimdi bakın. Ta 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 tam. <laughs> Mavi ve kırmızı bir sürü balonu var oğlumun. Bunları şişireceğiz doğum gününde. Süs yapacağız değil mi anneciğim? Masa örtümüzü de buraya koyalım. Bakın arkadaşlar bir sürü ya. Bunlarla bizim masamız süper olacak. Yiğit Ömer'in pastasını da harika kanatlarla yapacağız. Çok güzel olacak anneciğim senin doğum günün, yaşasın. Şu anda Yiğit Ömer balonunu şişirmeye çalışıyor. Ama yiyerek balon şişiremezsin anneciğim. Üf yapmam lazım. Üf yapmam lazım ki balonun şişsin, bana balon atma. Çocuklar son olarak Yiğit Ömer'e bir daha böyle balon yağmuru yapacağım. Videoyu kapatacağım tamam mı? 3, 2, 1. Yağmur yağıyor Yiğit Ömer, balon yağmuru yağıyor. Görüşürüz çocuklar, hoşçakalın.